Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün beraber Sun and Moon Booster Box açılımına açılıma devam edeceğiz. Evet, paketlerim burada hazır. Evet, ilk olarak neyden başlayalım? Evet, önceden bildiğiniz kadarıyla G X çıkmıştı. Solgaleo G X, efsanevi Pokemon. Evet arkadaşlar, ilk paketimiz açıyoruz. Dışarıda çok fazla kar var. O yüzden gelememişti. Evet, kafasını uçuralım. Elimle de açmayı yapacağım şimdi. Siz görebilin diye. Bekleyin. Şuraya çöpleri. Şuradan kart çıkartsak. Şunu şuraya koysak. Bekleyin bir arkadaşlar. Arkadaşlar e, kartı destesini yaptım da. Önceden çıkmıştı, bunu hatırlıyorsunuz değil mi? İçinden çıkmadı da. Evet. G S gelir mi bilmiyorum. İlk olarak bu enerji. Pinsir. Pasis Demon. Dartani. Serena. Ee, Bonsweet. De bunun ne kadar kart var? Dragonair. Dragonite. Arkadaşlar G X Tauros G X gördüğünüz gibi mükemmel ötesi. Bir tasarımlı G X hatta. Evet, iyi paketimiz iyiydi yani, G X çıktı. Onu hemen bende olmayanlar kısmına yerleştirelim. Sıradaki Mendoki olan G X. Bunu elimle açmak istiyorum arkadaşlar. Ama elimle açamıyorum. <laughs> Şuraya bırakalım çünkü.
Çıkartıyorum arkadaşlar. Bekleyin. Hoppa. Şöyle bir. Hı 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 hı. Hı. Skarmory. Bekleyin arkadaşlar. Toy. Dartix. Dragonite. Her yer, her diğer bende yoktu. Stoland. Bende vardı bu. Su enerji. Crumble. Dragonair. Alolan Grimer. Bunu da olmayanlar. Sıradaki paketimiz. Ay ay, şurayı temizlemem lazım arkadaşlar. Şunu çekelim de. Arkadaşlar dört partlık bir seri olacak bu. Bu partı da sayarsak. Bayağı var çünkü içinde. Şuradan çöpe atalım. Çekelim. Hmm. Hı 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 hı. Turtle. Togedemaru. Yungas. Ultra Ball. Bekleyin arkadaşlar. Profesör Kukili. Kuki. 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 Tersenera. Datani. Doğa Enerji. Alan Durgarito. Arkadaşlar B G X. Bunu hatırlıyorsunuz. Aynı. Bundan çok çıkıyor bana. Sun and Moon'u Netflix'ten de izleyebilirsiniz. Netflix'te var. Bayağı da güzel. Onu iz- oradan izleyebilirsiniz. Evet, yine şanslı paketimize geldi. Bundan G X çıkarmıştım ben.
Şimdi bir tane full art falan bekliyorum. Ya da bende olmayan bir Jax de olur kardeşim. İstediğini ver. Hmm. Rosie. Formatins. Bu verdi bende. Sparrow. Bende yoktu. Bende olmayanlar kısmı. Ay. Bekleyin arkadaşlar. Şurayı da düzenlemem lazım. Aman be, sonra düzenlerim. Ee, devam ediyoruz. Cosmeman. Arkadaşlar, arkadaşlar, dın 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 dın, selamünaleyküm. Arkadaşlar bu, ben burada iki paketi birleştirdim. Onu fark etmediniz siz. Bu enerji. Big Malsa'da. Big Malsa'dayız da şuraya koyalım. Ripple. Arkadaşlar yine bir Jax geldi. Mükemmel ilerliyoruz. Mükemmel. Daha dört paketimiz var galiba. iki. Yok, beş paketimiz var arkadaşlar. Şurayı toparlayayım. Arkadaşlar böyle bir G S gördünüz mü siz? Böyle bir G X. Böyle bir G X olur mu hiç? Çok ayıp. Arkadaşlar biz direkt bütün G X'leri toplayalım ilk bölümlerden de. Sonra geriye bir şey kalmasın. <laughs> Allah Allah. Arkadaşlar şu toparlanmıyor. Ya toparlanır mısın kardeşim? Kardeşim. Heh, toparlandığın için te- işbirliğiniz için teşekkürler. Evet arkadaşlar, sıradaki paketimizi açıyoruz. Bu.
Arkadaşlar ya içinden böyle çok güzel bir şey gelecekmiş gibi bir his var. iki, üç, dört. Arkadaşlar bu sırada bakmıyorum. Corso. Ben, bende vardı. Brookfish. Brookfish. Evet. Brookfish, evet. Brookfish. Allah be. Dengeyi bozmuş olabilirim. Brookfish. Turtle. Bu enerji. Bundan var bende. Şimdi şunu ters çevirelim. Stella. Rumble. Alolan Rattata. Sonbull. Ay. Big Breed on. Bruno. Poplipo'nun evrimleşmiş hali. Evet, mükemmel. Arkadaşlar geriye dört paketim kaldı. Şu anlık bayağı iyi gidiyoruz. O kadar bende olan çıkmadı. Bende ol, olmayan G X çıksa da mutlu olabilirdim. Ama çoğunlukla bende olan G X'ler çıktığı için burada iki tane buradan G X'lerimiz duruyor. Şunu en arkaya alalım. Bunu da açıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar biz Silivri'de felaket felaket ötesi kar yağıyor. Hı. Hı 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 hı. Gosim. Bekleyin be arkadaşlar lütfen. Bunları da şöyle şuraya yerleştirelim. En özel G X'ler. Stine. Grumble. İstanbul. <laughs> Doğa enerji. Allah. Ultra Ball. Değil mi? Aynen. Ay Ultra Ball. Şuraya.
Ripple. Energy Retrieval. Mükemmel bir günmüş. Arkadaşlar yeni bir G X geldi. Vurabilecek. Ama bende olan G X'ler geliyor. Sıkıntı. Bende olmayan G X'ler gelse daha iyi olacak da. Bende olan G X'ler geliyor arkadaşlar. Geriye şu paketlerimiz kaldı tek. <laughs> Bunu açıyoruz arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bir de benim aboneliğim çok yavaş oluyor. Lütfen biraz çabuk olun. Çünkü Shadow Mask yap- yazarsanız çıkıyor. Shadow Mask. Mask. O grubumuz hala duruyor. Shadow Mask yazarsanız en üsttekine tıklayın ve oradan bulabilirsiniz. Pinsir. Basisiman. Sunbull. Bounsweet. Ultra Blue. Rowlet. Stanny. Ay Trina pardon. Serena pardon. Vikavolt, Vikavolt. Bak. Ya arkadaşlar ya yine G X geldi. Sinir olmaya başladım ama. Arkadaşlar bakın. Bende olan bütün G X'leri göstereyim size. Evet arkadaşlar şundan çok var bende. Buraya koyalım. Açımızı düzenleyelim. Evet. Son iki paketim. Onları da açacağız. İlk bu düştü arkadaşlar. O yüzden bunu açıyorum. Bu gelmiş. Bunu Neon birden alabilirsiniz ama ama şey iki haftayı da geliyor. İki, iki hafta geçtiğinde cumartesi geliyor. Cumartesi gecesine yakın geldiği için de sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Rotomdex. Rotondex'i şuraya koyalım. Ee, bunun gece enerji. Spray. Spray.
Alolan Raticate. Alolan Rattata. Bunlar Alola'da vardı bir tane sahnesinde. Onlar bir yere yok ediyorlardı neredeyse. Polis de or- oraya her yer dal dökülüyordu. Cosmog. Forever. Maria ne? Maria ne? Solgo G X. Arkadaşlar. Yeter. Bende olan G X gelmesin artık, yeter. Son paketimiz. Bende olmayan bir G X istiyorum ya da full art filan istiyorum ben. Bekleyin. Böyle kartlar istiyorum da gelemiyor. Arkadaşlar şu an ben şu an açtığımız bu kartlar. Hepsi bende olmayanlar. Benim defterime sığar mı bilmiyorum. Şuradan şöyle. Açamadım. Bekleyin be arkadaş. Hardier. Profesör Cookie. Cookie. Lollipop sonunda. Logandro. Dragonair. Ben olanlar gelmeye başladı. Cranwell. Crumbonable. Tracena. Golbat. Arkadaşlar yine bu G X'ten. Evet arkadaşlar, bu part bu kadardı. Dördüncü parta kadar sürecek. Bu üçüncü parttı. Bir sonraki partta görüşürüz.